Bazen iyi kalpli olmak, doğru davranmak ve kimseye zarar vermemek bile insanların seni sevmeleri için yeterli olmaz. Hatta garip bir şekilde, bütün samimiyetine rağmen senden hoşlanmayan, seni yanlış anlayan veya sana öfke duyan kişilerle karşılaşırsın. Bu durumun sebebi çoğu zaman senin yaptıklarında değil, başkalarının içinde saklı duran karanlıkta gizlidir. Büyük düşünür İbn Arabi, insan ilişkilerine dair derin yorumlarında şunu söyler: İyilik, bazen karanlığa alışmış ruhları rahatsız eder. Çünkü ışığın, başkasının gölgesini görünür kılar. Ve çoğu insan kendi gölgesiyle yüzleşmek istemez. Sen sessiz olsan da, varlığın başlı başına bir ayna gibi olur. O aynada kimileri güzelliklerini görürken, kimileri de kendi kusurlarıyla karşılaşır. Etrafında seni anlamayan, sana karşı önyargılı veya haksız bir şekilde tepki gösterenler varsa, bu yalnızca onların bakış açısından ibaret değildir. Senin varlığın, onların içinde görmek istemedikleri taraflarını ortaya çıkarır. İbn Arabi der ki, hakikatin sesi, yalnızca hakikate açık kalplerde yankılanır. Bu yüzden, senin niyetin temiz olsa bile o temizliği görecek olgunlukta olmayanlar, seni bir tehdit gibi algılar. Böyle bir durumda, kendini ispat etme çabasına girmen gerekmez. Çünkü değerini başkalarının sevgisine bağlamak, seni kendi hakikatinden uzaklaştırır. Hakikat yolunu seçen kişi, çoğu zaman kalabalığın dışında kalır. Ama bu yalnızlık bir ceza değil, bir korunma biçimidir. Kalabalıklar kimi zaman kalbi perdeler. Oysa yalnızlık içsel sesi daha net duyurur. Toplum, genellikle alışılmış kalıplara uyanları hızla kabul eder. Ama sen farklıysanız, değerlerin sıradan ölçülere sığmıyorsa, seni anlamakta zorlanırlar. İnsan, neyi anlamazsa ondan çekinir. Kimi zaman ise o bilinmeyeni dışlar. Senin iyiliğin, başkalarının göremediği yönlerini ortaya çıkarabilir. Bu yüzden seni tanımaya çalışmak yerine, seni etiketlemeyi tercih ederler. Gösteriş yapıyor derler. Herkesten farklı olmaya çalışıyor derler. Oysa senin derdin ne gösteriştir ne de üstünlük taslamak. Bu, tamamen içsel bir yolculuktur. İyilik, bir ayna gibi hem yüzü hem kalbi yansıtır. Fakat herkes, kalbinin derinliklerine bakmaya hazır değildir. Böylece senden uzak dururlar, seni eleştirirler, hatta sana karşı nefret beslerler. Aslında bu nefret, doğrudan sana değil, sende gördükleri kendi kusurlarına yöneliktir. İbn Arabi'nin dediği gibi, hakikatle yüzleşemeyen, hakikati taşıyanla çatışır.
Bu yüzden, seni anlamayanların varlığı senin eksikliğin değil, bazen tam tersine, senin fazlalığın, içsel olgunluğunun ve ışığının bir sonucudur. Gerçek iyilik her zaman alkışlanmaz. Kimi zaman sadece izlenir, kimi zaman kıskanılır, kimi zaman ise yok sayılır. Ama bu, senin değerini azaltmaz. Aksine, seni kendi özünle yeniden buluşturur. En çok iyilik yapanlar, bazen en çok yalnız kalanlardır. Çünkü içten gelen, karşılık beklemeyen iyilik, menfaate alışmış dünyada kolay anlaşılmaz. Senin verdiğin bir tebessüm, gösterdiğin anlayış veya yaptığın fedakarlık, hesabı olmayan bir kalpten doğar. Fakat gözleri perdeli olanlar bu saflığı göremez. Kalbin ne kadar temiz olursa olsun, bakış kirliyse gördüğü manzara bulanık olur. Ve unutma, karanlık, ışıktan korkar. Ama ışık, korkuya aldırmaz. Bazı insanlar vardır ki en saf ve iyi niyetli olmalarına rağmen en çok yanlış anlaşılanlar onlardır. Bunun nedeni, seslerinin yüksek değil, derinliklerinin sessiz olmasıdır. Onlar, kelimelerden çok kalbin diliyle konuşurlar. Fakat herkesin kulakları bu dili duymaya ayarlı değildir. İnsanların büyük çoğunluğu görünüşe, davranış şekillerine ve toplumun belirlediği ölçülere göre değerlendirme yaparken, senin içindeki duruş onlara yabancı gelir. Onlar gülümserken bile çıkar hesabı yapabilirken, sen en karanlık anlarında bile samimiyetini korursun. Senin bu içtenliğin aslında bir ayna gibidir. Kendinden uzaklaşmış, kendi özünü unutan biri o aynada kendi gerçeğini görmek istemez. İşte bu yüzden senden uzak durur. Hatta bazen bilerek seni kırar. Ama senin kalbin hakikati bilir. Çünkü içinde taşıdığın şey gelip geçici bir heves değil, köklü bir gerçektir. Yaptığın iyilik belki insanların gözünde görünmez olabilir. Ama ilahi bir kayıtta yerini alır. Büyük sufilerden İbn Arabi şöyle der: İnsanı değerli kılan niyetidir. Niyetin en kıymetli hazinendir ve bu hazine insanların onayına ihtiyaç duymaz. İyilik bazen sadece görünmeyeni taşımaktır. Kimsenin bilmediği bir fedakarlık, sessizce uzatılan bir el ya da yalnızca bir yüreği anlamak. Bunlar gözle görülmez ama ruhu derinden etkiler. Belki bir sözünle bir yıkımı önledin. Belki kimsenin fark etmediği bir anda birinin yükünü hafiflettin. Ama toplum, büyük ve gösterişli işleri sever. Küçük ama samimi adımlar ise çoğu zaman fark edilmez. Bu fark edilmeyiş zaman zaman içini kemirebilir. Acaba doğru mu yapıyorum diye sorarsın kendine. İşte tam bu noktada İbn Arabi kalbin yönünü işaret eder. Amelin görünürlüğü değil, niyetinin yöneldiği yer kıymetlidir.
Eğer yönün hakikate dönükse, dışarıdan gelen yargılar seni sarsamaz. Çünkü sen, yaptığını görünmek için değil, doğru olduğu için yaparsın. Bu tavır seni çoğunluğun değil, özün tarafına yerleştirir. Ama öz dediğimiz şey, herkese huzur vermez. Senin duruşun, başkalarının kendi içlerindeki samimiyeti sorgulamalarına neden olabilir. Sessiz doğruluğun, bazılarının iç sesini rahatsız eder. Bu yüzden seni sevmeyenler çıkar. Çünkü sen bir tehdit değil, bir yansımasın. İnsanların kendileriyle yüzleşmesini sağlayan bir aynasın. Fakat bu ayna bazıları için acı vericidir. Belki seni küçümserler, belki arkandan konuşurlar, belki de seni doğrudan kırmaya çalışırlar. Ama sen kalbinin yönünü biliyorsan, yolunun da doğru olduğunu bilirsin. Hakikat er ya da geç kendini gösterir. Sen sabretmesini bilirsin. Çünkü yürüdüğün yol alkışların değil, hakikatin yoludur. Ve hakikat, kalabalıkla değil, derinlikle buluşur. Bazı insanlar seni tanımadan hüküm verir. Kalbinin derinliklerini bilmeden yalnızca dış görünüşüne bakarak yargılar. Belki herkese kendini anlatmadığın için seni kibirli sanırlar. Belki kalabalığa karışmadığın için seni uzak bulurlar. Ama sen aslında yalnız değilsin, sadece azınlıktasın. Ve o azınlık, kalabalığın ortasında bile kendi özünü koruyabilenlerdir. Bu öz, sessiz ama sarsılmaz bir güçtür. İbn Arabi'nin en güçlü uyarılarından biri şudur: Hakikatin herkesin görebileceği bir şey değildir. Ama sen onu biliyorsan, başkalarının bilmemesi seni sarsmaz. Bu söz, bir kalkan gibidir. Seni dışlayanlara karşı bir savunma değil, bir teslimiyet getirir. Anlamayanların suçu sende değil, onların görme kabiliyetinin sınırlılığındadır. Ve sen görünmeyen bir iyiliğin taşıyıcısıysan, seni anlamamaları doğal olur. Çünkü senin yolun gözle değil, kalple yürünür. Peki bu yol nereye çıkar? İbn Arabi'ye göre iyilikle yola çıkan insan, o yolda yalnız yürümeye hazırlıklı olmalıdır. Bu yol, her adımda bir yüzleşmedir. Kendinle, dünya ile ve kaderinle. Ama bu yüzleşme seni yalnız bırakmaz. Aksine seni özünle buluşturur. Ve özünü bulan kalp artık dış dünyanın gürültüsüne ihtiyaç duymaz. İçindeki hakikatin sesini duymaya başlar. O ses sana şunu fısıldar: Sen iyisin. Onlar seni anlamasa da doğru yoldasın. Ve bu yol, sonunda seni Allah'a götürecek.
Belki sen de hayatında iyilik yaptığın halde yanlış anlaşıldığın anlar yaşamışsındır. Belki sadece sessiz kaldığın için uzak ya da soğuk sanıldın. Bu deneyimler, kalbinin hakikat yolunda ilerlediğinin sessiz işaretleri olabilir. Unutma, bu yol bitiş değil, daima yeni bir başlangıçtır. Hakikati arayanlar için her bilgi yeni bir kapıdır ve her kapı seni özüne biraz daha yaklaştırır.